Merhabalar, ben Muhammet Koçak. SHOP Alışveriş ve Bilişim firmasının sahibiyim. Aynı zamanda Bathmate, Hydromax, Hydro Extreme e, ürünlerinin Türkiye'de yasal resmi olarak satışını yapmaktayım. Hatta şöyle yapalım, ben e, size belgelerimizi de göstereyim. E, bu bizim vergi levhamız Muhammet Koçak. E, iletişim sayfamıza bakarsanız web sitemizde e, vergi levhamız mevcut, firma bilgilerimiz ve marka belgelerimiz de mevcut. Vergi levhamız da genelde her sene Nisan ayında yenilenir. Yeni e, çıkan vergi levhasını koyuyoruz. Aynı zamanda bathmate nokta com nokta tr alan adı e, ve Bathmate e, markası, online satış markasının sahibiyim. Ve Hydromax e, markası otuz beşinci sınıf e, markasının sahibiyim. Hydromax nokta com nokta tr, Bathmate Hydromax nokta com nokta tr ve e, bathmate nokta com nokta tr web siteleri e, şahsıma ve firmama aittir. Güvenle ürünleri bizden temin edebilirsiniz. Hiç endişeniz olmasın. Biz, e, ben Türkiye'de benden daha şeffaf olan bir firma olduğunu pek sanmıyorum açıkçası. Yani ben e, hani farklı olmak değil, kendimce e, açıkçası işlerimi yürütüyorum. Kafanızda, müşterilerimin kafasında bir soru işareti kalsın istemiyorum. Bir endişesi olsun istemiyorum. Çünkü müşterim sorun yaşarsa o sorun aslında benimdir aynı zamanda. Dolayısıyla da bu şekilde videolar çekiyorum ve her şeyi şeffaf bir şekilde anlatıyorum. Bu videoda size orta boy Hydromax modeli olan Hydromax dokuzdan bahsedeceğim. Öncelikle neden iki kutu kullanıyorum? Çünkü biliyorsunuz her kutuda farklı S N numarası var. Dolayısıyla da ben size böyle iki tane göstereceğim. Ee, bakarsanız S N numaralarının farklı olduğunu görürsünüz. Kitapçıkta da, ürün içinde de hatta e, açalım bir tanesini. Gördüğünüz gibi kitapçıkta da gene e, S N numarası kutu üzerindeki aynıdır. Bu e, garanti için çok önemli. Web sitesine giderek formu dolduruyorsunuz. Numarayı giriyorsunuz. Hatta P I D denen bir numara da var. E, ürüne ait. Onu da şöyle göstermeye çalışacağım.
Şu kısımda yazıyor. Tabii fokusladığı için tam net gösteremiyorum açıkçası. Eğer evet, şu an göründü. P I D numarası görüyorsunuz. Bu da ürünün orijinalliği ile ilgili önemli. Ee, sorguladığınızda ürünün orijinal olduğunu göreceksiniz. Aynı zamanda iki yıl üretici garantisi başlıyor. Ürün gayet çok e, kaliteli bir ürün. Zaten ürünü elinize aldığınızda fark edeceksiniz. Şu konfor peti görüyorsunuz. Buradaki e, uzunluk bunda e, kaç santimdi? beş altı santim diye hatırlıyorum. Yani beş buçuk santim olması lazım. Orta boy model. Bunu tabi yerleştirirken iki tane çentik var. Onu aynı hizaya getiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi siyah ve gri çentik. Bu kauçuk, yumuşak kauçuk, hani vücuda tahriş olmasın diye konmuştur ve e, hakikaten uzun ömürlük e, bir ürün. Zaten iki yıl garanti verilmesi de ürünün ne kadar kaliteli olduğunun başka bir göstergesi. Gene Hydromax modellerinde biliyorsunuz şu tuş kısmı on off oluyor. Ayrıntıları web sitemizde okuyabilirsiniz. Siyah tuşun etrafındaki bu valve sadece bastırıp ürünü çıkarmak için. Bunu kesinlikle çevirmiyorsunuz. Çevrilmesine hiçbir şekilde gerek yok. Mekanizmada sıkıntı çıkarır. Kullanırken lütfen ılık su kullanalım. Sıcak su kullanmayalım. Çünkü sıcak su zamanla e, mekanizmada sıkıntı çıkarabilir. Esneme yapacağı için zaman içerisinde sorun olacaktır. Ürün e, orta boy e, modeldir. Bu modeli tavsiye ettiğimiz ölçüler daha çok on altı santim, yani on yedi buçuk santimle yirmi iki buçuk santim arası, e, yani maksimum ölçüde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki çap olayı da çok önemli. dört santim çap için biz e, bu modeli tavsiye ediyoruz. Yani eğer kişi dört santim çapa sahipse bu modeli kullanması gerekiyor ya da Hydromax yedi Wide Boy modelini kullanması gerekiyor. Hydromax yedi ve Hydro yedi modelini kullanamaz. Nasıl kullanmalısınız? Günde bir kere kullanıyorsunuz. Ya on beş dakika tek seferde kullanacaksınız ya da beşer dakikalık üç kere ard arda kullanacaksınız.
En az altı ay kullanım tavsiye ediyoruz. Kullandıkça zaman içerisinde etkisini e, göreceksiniz. Biz memnun kalacağınıza eminiz. Yani ürün çok kaliteli, pratik kullanıma sahip. Yani ilk kullanımdan sonra çok rahat bir şekilde e, sonraki günler kullanacaksınız. Dolayısıyla hiç endişeniz olmasın. Onun dışında e, altı ay kullanmanız gerekiyor. Evet. Bir de şöyle düşünün. E, bir sonuç almak istiyorsanız düzenli kullanmanız çok önemli. Günde bir kere muhakkak kullanın. Kas geliştirmek gibi düşünün. Nasıl ki spor salonuna gidildiğinde bir program verilir. O program uygulandığında yavaş yavaş sonuç alınır. Bu ürünün kullanımı da aynı mantığa dayanıyor. Suyla kullanılıyor. Suyla kullanımı çok güvenli e, bir ürün. Şimdilik e, söyleyebileceklerim bu kadar. Gene içinden Max Out ürünü çıkıyor. Bir kullanımlık. Evet, kutu içinde. Şöyle tek kullanımlık. Bunu da e, denersiniz. Onun dışında e, kapıda ödemeli olarak P T T ve M N G kargo ile çalışıyoruz. Türkiye içinde kapıda ödemeli gönderebiliyoruz. İster şubeden alın, ister adrese teslim geliyor faturanızla. Hiç endişeniz olmasın. Bunun dışında dünyanın her yerine gönderim yapıyoruz. Tabii ki yurt dışından e, siparişlerde belli ödeme şartları var. Onların yapılması gerekiyor. Web sitemizden yine banka havalesiyle ödeme yapabilirsiniz. Western Union'la ödeme yapabilirsiniz. Veya kredi kartına on iki aya kadar vade farksız peşin fiyatına taksitle alabiliyorsunuz. B K M Express üyeliğiniz varsa yine üyelik bilgilerinizi girerek ödemeyi güvenle gerçekleştirebiliyorsunuz. Türkiye'de bu ürünü güvenle alabileceğiniz yegane adres firmamızdır. Hiçbir endişeniz olmasın. Ürün İngiliz malıdır. Made in U K ve C E belgelidir. Güvenli bir ürün. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Her erkeğin e, bence bir Bathmate'e ihtiyacı var. E, etkileri muhteşem. E, memnun kalacağınıza eminiz. Şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Ayrıntılar için web sitemize lütfen bakın. WhatsApp'tan iletişim kurabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa veya sipariş vermek istiyorsanız yardımcı olurum. Şimdilik hoşça kalın. Bathmate'le kalın.